Peki Erdal Bey, şimdi yirmi iki buçuk milyar T L'lik bir hasar ödendi. Ee, benim bildiğim daha önceki konuşmalarımızda ve daha önceki yayınlarımızda e, konuşulan şuydu. Artık Nisan sonu gibi DASK'ın deprem bölgesindeki hasar ödemeleri bitiyor ve tamamlanıyor. Nisan sonuna geldik. Pazar günü, yarın ayın sonu. Bitti mi artık?
E, Noyan Bey, o gün e, size söylediğimiz e, tutarlar e, iki üç bin tane dosya kaldı ve onlar da bugün ve yarın e, bitiriliyor. E, bu şu demek aslında, bize e, ihbarını doğru yapmış, e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda tespiti yapılmış, evrakı e, olması gereken prosedürle tamamlanmış bütün dosyaları tamamen bitirdik. Ama bunun dışında e, eksik evraklı dosyalarımız var. E, bunlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Oradaki en büyük sorunlardan bir tanesi de özellikle hazine arazilerine yapılmış konutlar var. Normal şartlarda bizim e, kapsamımıza da girmeyen, aslında sigortası da yapılmaması gereken ama e, bir şekilde e, orada elektrik su idarelerinin e, bu hani ayrımı yapamadıkları için talep ettikleri belge niteliğinde sigortaları yapılmış yerler. Bu, biz böyle bir sorunumuz var. E, bunun üzerine de gidiyoruz. E, İnşallah onları da çözeceğiz. Ama bununla birlikte o gün size söylediğimiz rakamdan...
Bir araya bir araya bir araya girebilir miyim?
Tabii, buyurun.
Şimdi burada şunu anladım. E, hazine arazisiyle dediğiniz kaçak yapı. Doğru mu?
Evet, evet doğru.
Tamam, kaçak yapılar var. Ne kadar böyle bir e, hasar e, tahmini aldınız? Ne kadar böyle bir konut var?
Ya çok var aslında Noyan Bey, on sekiz, on yedi on sekiz bin tane ihbarın bu şekilde olduğunu düşünüyoruz.
Kaçak yapılar üzerine.
Ee, evet, çünkü şey gelmiyor, tapu istiyoruz ve tapu bir türlü bize ulaştırılamıyor. Yani tapu ulaştırılamadığı gibi biz de sistemde bulamıyoruz. Dolayısıyla aklımıza böyle bir seçenek geliyor.
Peki, şimdi on iki on üç bin tane, yani on iki bin tane kaçak böyle hazine arazisine yapılmış konut var ama elektrik ve su idaresi buraya elektrik ve su bağlarken DASK yapılması zorunlu kılmış.
Evet, doğru.
Siz de şimdi bunlar tabii size hasar ihbarı olarak gelmiş. Peki merak ettiğim şu Erdal Bey, normal statüde, ya normal durumda sizin bunları zaten kaçak yapılara ödememeniz gerekiyor. Ödeyecek misiniz, ödemeyecek misiniz?
Yok, ödemememiz lazım zaten.
Ha, tamam.
Aslında dediğim gibi poliçesini bile yapmamak lazım orada.
Doğru.
Ama şey tarafları, idare bunu e, istiyor. Herhalde orada da vatandaşın işini görmek adına e, hani e, DASK'ın e, poliçesi olmadan da yapmadıkları için oradaki ayrım yapılmadan sigortaları yapılmış buraların. E, bunların aslında herhangi bir e, bizim e, şeyde e, mevzuatımızda zaten e, şeyi yok, yeri yok.
Tamam. Bunları ödemeyeceksiniz yani.
Evet.
Bunu, bunu buradan verelim. Şimdi